Bir son ver.
Yenge yapma.
Kaşalya yapma.
Anne ne yapıyorsun?
Pinu kapıyı kır.
Yenge.
Diğer kapıyı kır.
Yenge. Anne dur yapma lütfen.
Hadi.
Anne, anne dur lütfen. Hayır.
Kaşalya ne yapıyorsun sen?
Hayır yenge.
Kaşalya.
Hayır, kurtar onu. Yenge lütfen. Anne dur.
Kır şu kapıyı.
Lütfen yapma.
Hadi.
Yenge.
Hadi.
Yenge yapma. Yenge. Yenge lütfen yapma.
Kaşalya yapma.
Anne lütfen.
Kaşalya bırak şunu.
Yenge yapma.
Bırak. Bırak, ne yapıyorsun? Ölmek mi istiyorsun?
Bırakın beni. Bırakın.
Yenge.
Bırakın beni.
Ne yapıyorsun sen?
Bırakın beni.
Kaşalya dinle beni. Geç şöyle.
Ölmek istiyorum.
Kaşalya. Beni dinle. Gel şuraya.
Ölmek istiyorum.
Hayır.
Bırakın, ölmek istiyorum.
Hayır Kaşalya, senin hiç suçun yok.
Hayır bırak, ölmek istiyorum.
Gel. Kaşalya delirdin mi?
Gidin başımdan.
Yapamazsın bunu.
Yaşamak istemiyorum.
Kaşalya yapma lütfen.
Artık nefes almak bile istemiyorum.
Senin bir suçun yok. Gel Kaşalya.
Bunların hepsi benim yüzümden.
Bırak şunu.
Bırakın.
Bırak.
Hayır, ölmek istiyorum.
Kaşalya sakin ol.
Ölmek istiyorum.
Otur şöyle. Kaşalya. Gel buraya Kaşalya. Hayır yapma.
Bırakın.
Bırak şunu.
Bırakın beni.
Kendine gel.
Evet vur. Vur bana. Ne duruyorsun? Vursana. Acıma. Binlerce kez tokat at bana. Acı hissetmem. Çünkü onun vereceği acı hayatım boyunca çektiğimle kıyaslanamaz bile. Durma, vursana bana, vur hadi. Niye vurmuyorsun? Vur bana, vur hadi, vur, vur.
Kaşalya. Kaşalya. Lütfen beni affet. Hayatımda ilk defa sana bugün elimi kaldırdım. Ama senin kendine gelmen gerekiyordu Kaşalya. Farkında mısın? Korkunç bir hata yapacaktın.
Kader neyin hata, neyin doğru olduğunu gösterdi bana.
Başka çarem yoktu. Kızımın üzüntüsü, hayal kırıklığı, herkesin içinde küçük düşürülmesi. Artık buna dayanamıyorum. Çünkü olanların tek sorumlusu benim. Anlıyor musun beni? Tek sorumlusu benim. Bunun için kendimi asla affetmeyeceğim. Asla. Asla. Yıllardır taşıdığım bu acı hayatımı mahvetti. Şimdi hayattan umudum kalmadığına göre neden yaşayayım? Söylesene bana, neden yaşayayım? Yaşamam için hiçbir neden yok artık benim.
Hayır. Nasıl böyle konuşursun? Artık bana güvenmiyor musun? Kabul. Kızımızın düğünü iptal olunca sarsıldın ama hepimiz aynı durumdayız. İnan bana Kaşalya, inan bana, onlar kızımız için doğru insan değiller. Her şeyde bir hayır vardır. Zamanla her şey düzelecek.
Hiçbir şeyin, hiçbir şeyin düzeleceği yok. Hiçbir şeyin. Ben aylardır, yıllardır bu acıyla yaşıyorum. Ve bu acı kızımın kaderi olacak. Buna nasıl dayanayım? Nasıl dayanabilirim buna, nasıl? Her seferinde, her seferinde içim daha çok kan ağlıyor. Neden biliyor musun? Kızıma da bu acıyı yaşatacağım diye. Bak, olan da, olan da bu değil mi zaten?
Hayır değil.
Nasıl değil?
Basbayağı değil Kaşalya. Öyle bir şey olmayacak. Ne korku ne de acı olacak. Ben, ben hep yanındayım.
Sen harika bir adamsın canım.
K- Kaşalya sen neler diyorsun?
Hayır. Bırak da konuşayım. Sen benim için çok özelsin. Benim için, bu aile için çok şey yaptın. Şimdi fark ediyorum. Bu yüzden saygıdeğersin sen. Çok iyi bir insansın.
Kaşalya.
Ama senin asaletin bir tarafa, kızımın mutluluğu diğer tarafa. Aydınlık çağların değerleri karanlık çağlarda geçersizdir. Çocukluğumdan beri dünyadaki her şeyin benden daha güzel olduğunu düşünerek büyüdüm. Her şeyin. Herkes kimin, kimin bu kara kız derdi. Anne, hatırlıyorsun değil mi? Benim için ne kadar endişelendiğini hatırlıyorsun değil mi? Zaten bu yüzden beni hiç kalpten sevemedin.
Kaşı.
Hayır anne. Senin suçun değil. Çevren böyleydi. Belki de o sert tavırlarının sebebi bu acıyı göğüslemekti. Şimdi dış görünüşümün ceremesini benim kızım, kızım çekiyor anne.
Yapma anne, yeter. Lütfen yapma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.